Birazdan gelecek arkadaşım var Mustafa. Oğlum tanısan ki tanıyacaksın. İnanılmaz komik biri ya. İnanılmaz komik.
Abi çok fırlama. İnanamazsın. Bayağı fırlama.
Ya onunla gel vakit nasıl geçiyor anlamıyoruz ya. Böyle espriler, şakalar, gülmekten bizi öldürüyor, gönderiyor. Öldürüyor, gönderiyor.
Allah Allah ya, ne anlattınız çok merak ettim ben bu Mustafa'yı ya. Yani ben böyle zeki espri yapan insanları çok severim.
Tipe bak ya, tam bir salak. Ne gülüyorsun lan varil? Sen bir önceki espriyi anlamaya çalışıyorsun değil mi?
Ya İbrahim sen 37 yaşında avukat adamsın ya. Ya niye ezdiriyorsun kendini? Bahadır senin anana sövdü lan.
Köpek. Feriduncuğum hayırlı olsun ya.
Neden?
Terası açmışsın, esiyor mu yukarısı? <laughs>
Benimle uğraşma, döverim seni biraz.
Abi, abi bir dakika. Sen gerginsin. Bir dakika, yalnızlıktan mı? Kaç aydır takaş tukaş yok? 3 ay, 4 ay ha? Ofansif mizah bu be. İbo sen de ne duruyorsun ya? Şu masaya bir ağırlığını koy. Diyeceğim de sen gerçi ağırlıktan başka ne koyacaksın masaya? <laughs>